Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bir SASA analizi ile karşınızdayız. Bu hafta sonu kapanış itibariyle SASA'nın yukarı yönlü bir tepkisine şahit olduk hep birlikte. Bu tepkinin devamı gelip gelmeyeceğini incelemek için videomuza başlıyoruz. SASA hissesinde arkadaşlar biliyorsunuz sert bir düzeltme ile karşılaştıktan sonra teknik açıdan alt bölgede daha önce yatay çalışma bölgesi olarak kullandığı 108 lirayla 100 lira arasındaki bir bant vardı. Bu bandı destek bölgesi olarak kullandığını görüyoruz, şahit oluyoruz. Bu noktadan sonra gelen tepkiyle birlikte nereye kadar gider, gider mi? Bunu hep birlikte incelemeye ve anlamaya çalışacağız. Umarım hepimize fayda sağlayacak bir inceleme videosu olacaktır. Şimdiden kanalımıza destek vererek üye olduğunuz için teşekkürler. Hemen şimdi video analizimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar teknik açıdan yukarı yönlü hareketini devam ettiren hissede biliyorsunuz trend desteklerini kırdıktan sonra aşağı doğru sert bir düzeltme yapmıştı. Bu düzeltmenin sonlandığı noktaya bakacak olursak klasik olarak 4 saatlik EMA 233 seviyesinden bulduğu bir destek bölgesi ve buradan verdiği tepkiyle yine 4 saatlikte EMA 21 direncini test ettiğini görüyoruz. SASA hissesi genel manada baktığımızda arkadaşlar 4 saatlik EMA 21 serisini güzel takip etmeyi seven, destek alarak sıçramalar yapan bir hisseydi. Burasının altında da kaldıktan sonra zaman zaman sürekli buralara yoklamalar çekerek yine aşağı döndüğünü görüyoruz. Hisselerde kendine özel, yani hisselerin kendine özel takip ettiği ortalamaları keşfederseniz bu ortalamaların altında üstünde fiyatlamalara çok rahat eşlik edebileceğinizi düşünüyorum. Bununla birlikte tabii kullanılması gereken ilave olarak muhakkak alt bölümde RSI veya momentumun da hareketlerini eşleştirip ona göre pozisyon almakta fayda olacağını düşünüyorum. Bu ek bilgileri de verdikten sonra tekrar analize kısaca dönmek gerekirse şöyle şu düşüş içerisinde benim gördüğüm bir sanki Wolf formasyonunu yakaladım gibi geldi bana. Hemen şunu kısaca bir çizip görelim. Klasik olarak herkes zaten SASA'nın dük olduğunu, bir düşeni kırılımı yaptığını söylüyordu. Muhtemelen doğrudur. Teknik açıdan zirve noktasından aldığımız düşüş trend çizgisine baktığımızda gerçekten kapanış itibariyle bir dük onayı oluşmuş durumda. Yani bu noktada arkadaşlar tekrar bu dikdörtgen içine girmeden yakın destek seviyesi olarak 108.8'i işaretlemişik. Yani SASA hissesinde 108.8 üzerinde kaldığımız sürece diye konuya devam etmek daha makul ve mantıklı olacaktır teknik açıdan. Peki Bu düşen üçgen diyelim, kırılım ne şekilde olacak, ne yapacak diye baktığımızda bakın arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 5 ve yukarı gelen tepki var. Bu bölgeleri şöyle Wolf'a benzettim biraz ben. Yani tam tamına olmasa da tabi SASA hissesinde bir de brüt takas falan da gelince hissede bu bölge biraz karıştı ama teknik açıdan baktığımızda kurallarına uyan bir görüntüye sahip olduğunu görüyoruz. Wolf formasyonlarında arkadaşlar bu kural içerisindeki bu 1, 2, 3, 4, 5 hareketinin finalinde 1'den 4'e çekilen çizgiye kadar bir tepki oluşturması gerektiği söylenir. Bakalım bu tepki şimdi 4 burayı mı seçer, burayı mı seçer? O kısmını çok bilemeyiz tabii. Tahtacıların işine kalıyor o iş. Ama şu bölgede hani bu iki beyaz çizgi arasına kadar gidip tepki verme ihtimali burada gördüğümüz formasyona göre oluşma ihtimali var diye ifade etmiş olalım. Şurada da hareketi şöyle çizmiş olayım ben. Görüntüsel olarak baktığımızda şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. En önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar 5. adımın bu noktada desteği aşağı doğru kırıyor olması şartı var zaten teknik olarak Wolf'un. Burada kırılım geldikten sonra tekrar yukarı hızlı çıkmış zaten. Bu bölgeyi aştığını zaten fiyatsal olarak da yine bu bölgeye gelip bir ufak çanak yaptığını görüyoruz. Bakın şu bölgede arkadaşlar. Şimdi bu çanağı yukarı katlayıp katlayamayacağı önemli olacaktır teknik açıdan. Bizim de biliyorsunuz klasik olarak bu yöntemleri takip ettiğimizi bu özellikle son dönemdeki rally'de bu tür ufak kanalları sürekli hedeflerine giderken çanaklar oluşturarak gitmeye çalıştığını net bir şekilde ifade edebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bölgede yatayda bir 113-114 civarında bir direnç bölgesi var. Önceki zirve olarak ilk etapta hisse fiyatlamasının 114 üzerine atması gerektiğini bir işaretlemiş olalım. Yani gönül rahatlığıyla gidebilmesi için, hatta şu bölgeyi tam kaç görmüş acaba diye baktım. O 116 görmüş. Şurada bir iğne varmış. Orayı görmemişiz. Yani hissenin teknik açıdan bir 116 üzerine atması gerektiğini ifade etmiş olalım. 116 üzerinde hareketlerde hisse fiyatlaması ilk etapta bu ufak çanağı da katlama ihtimaliyle birlikte böyle bir 136'lara kadar gitmeye çalışacağını söyleyebiliriz teknik açıdan. Ama ana şartımız ne? Arkadaşlar şuradaki kırmızı çizgimiz 108 liranın üzerinde kalma şartını muhakkak ve muhakkak kenara yazmış olalım. Ve buraya kalın bir kırmızı çizgi çizelim. Yani 108 liranın altında hikaye değişir. Onu daha sonra tekrar konuşuruz diye ifade edelim. Şimdi teknik açıdan ne dedik arkadaşlar? 108 liranın üzerinde kaldığı sürece 116'yı direncine ilk etapta gitmeye çalışacak ve 116'yı kırabilirse teknik olarak 136 hedefine doğru gidebilir. Eğer bu gördüğümüz Wolf formasyonunu sistematik olarak çalıştırırlarsa da zamansal içerisinde bu hareketi bu beyaz çizgilere doğru ittirmeye çalışacaklarını düşünüyorum ki bu da bize bu bölgede aslında büyük bir çanak çalışması yapma eğilimi gösterir. Tabii şu bölgedeki zamansal ne kadar sürecek onu kestirmek çok da mümkün değil. Yani bu şekilde eğer pozitif yönde yukarı yönlü bir hareket eğilimine şahit olacaksak bahsettiğimiz gibi ilk etapta bu önümüzdeki hafta SASA hissesini 116-120 bantlarında görüp daha sonrasında ise bu çanağı tamamlamasını beklemeliyiz. Teknik açıdan tabii bu bölgede hacimler önemli olacak ama hissenin de işte brüt takasa girmesi sonucu açığa satış işlemleri vesaire yasakları noktasında bu noktada kredili işlemlerde yapılamadığı için hissede güçlü hacimlere şahit olamıyoruz. Aslında teknik olarak da hacimsiz hareketlerde yukarı doğru daha hızlı kaçma ihtimalini doğuruyor ki Cuma günü de buna şahit olduk. Ufak bir meblağla, ufak bir hacimle hisse fiyatlaması güçlü bir şekilde ne yaptı? Günü tavandan kapatmış oldu. Yani günlük hacme şöyle bir göz attığımızda 5 milyonluk bir hacim ile tavan olduğunu görüyoruz. Tabii ki hissenin bu noktada yukarı dönmesi her alanda pozitif olarak yansıyacaktır. Teknik açıdan beklentimiz bu şekilde diye ifade etmiş olalım. Şimdi bu karmaşaya kısaca şöyle bir son verelim. Biraz da teknik açıdan şeyleri ne diyelim, şöyle şu alanı şöyle silerek temizleyeyim. Hepsini de silmeyelim. Bazı işaretler kalsın. Evet arkadaşlar. Yani çanak katlama hedefi şu şekilde duruyor zaten. Evet, şimdi teknik açıdan ortalamalarla hisse fiyatlamasına baktığımızda arkadaşlar bahsettiğimiz gibi EMA 21 seviyesini kullanmayı seven bir hisse, saatlik periyotta olsun veya 4 saatlik periyotta olsun hissenin sürekli EMA 21 ile bir mücadelesi olduğunu her zaman için görüyoruz. Bu noktada saatlik periyotta dahi aşağı yukarı bu seviyeleri kullanmayı seviyor. Ama saatlik periyotta bence hisse fiyatlaması teknik açıdan EMA 34'ü kullanmalı takipçi arkadaşlar ki bir tık altında daha böyle tolere edebilen bir ortalamayı şahit olabilirsiniz teknik açıdan. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın EMA 34'ü açtığımızda daha da güzel şekilde oturduğunu görüyoruz ve düşüşü, kapanışı bizim bahsettiğimiz 108.8 ve EMA 34 desteğimizi 108.7'de olarak işaretlemiş olalım. Teknik açıdan eski takipçilerimiz bilir. Ben sürekli söylüyorum, 5.21 kesişimleri hisse fiyatlamasında teknik açıdan bize hedef olarak EMA 233 seviyesine doğru ittirmeye çalışacaktır ki bu noktada da hisse fiyatlamasının 124'lü rakamlara doğru gitme potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz şimdilik. Saatlik periyotta ilk etapta bu kırılımla birlikte hissenin vereceği bize değer olarak, yani rakamsal olarak hedef 124'lü rakamlara doğru gitmeye çalışması gerektiğini ifade edebilirim. Bu noktayı önemli anlatmış olalım. Yani klasik olarak kendime notlar serisinde de sürekli paylaşmışımdır. Eski tweetleri bilen arkadaşlar, takip edenler mutlaka hatırlayacaklardır. Bu bölgeleri bu şekilde ifade etmiş olalım. Yani şu an için aylık pivot değerinin altında kalan hisse fiyatlaması sert bir düşüş sonrasında tekrar bu bölgeyi yakalamaya çalışacağını düşünüyorum. Yani tabii sırasıyla her şey. İlk etapta ne dedik? 116, sonra 124, çanak katlama hedefi 136 ve daha sonrasında aylık pivot değeri 145 olarak karşımıza çıkacak. Bu bölümde tabii takip etmemiz gereken diğer hususları da ifade ederken bence çok önemli bir sistem de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bu sistemi kuralı oldukça uzun zaman oldu ama zaman zaman anlatımlarda kullanıyorum. Burada EMA 233 serisine hakim olan kısa periyottan uzun periyoda kadar aynı EMA ortalamasının farklı periyotlardaki grafik ortalamaları var. Bu ortalamaları kullanırken işte 5 dakikalıktan 5, 15, yarım saat, 1 saat, 2 saat, 4 saat ve günlük EMA 233 ortalamalarını kullanmış oluyoruz arkadaşlar teknik açıdan. Bu bizim işimize nasıl yarıyor diye soracak olursanız gerek saatlik periyotta olsun gerek 4 saatlik periyotta olsun destek ve direnç noktaları olarak sürekli bizim aynı rakamları görmemizi sağlıyor. Yani grafikteki mumların periyotları değişse de bizim takip ettiğimiz EMA ortalamalarının değerleri değişmiyor ve bu noktada bize standart olarak her periyottaki EMA 233 ortalamasının fiyatlarını gösteriyor teknik açıdan. Bu bizim işimize nasıl yarayacak diye takip etme eğilimine düştüğümüzde, yani nasıl kullanacağız diye. Şimdi arkadaşlar klasik olarak <clears throat> Şöyle ifade edeyim, kalabalıklığı ortadan kaldırmak için hemen böyle bir size de tüyo vermiş olalım. Şimdi ilk başta mesela arkadaşlar bakıyoruz 5 dakikalık EMA 233'te oldukça fazla ihlaller olduğunu görüyoruz. Hemen 15 dakikalık EMA 233'e geldiğimizde çok daha iyi, verimli oturduğunu görüyoruz ama sonuç olarak onda da ihlaller olduğunu görüyoruz. Peki bu karmaşanın içerisinde iyi kötü bir alt desteği ne diye baktığımızda yarım saatlik EMA 233 ile oldukça güzel bir temas içerisinde olduğunu görüyoruz. Alt desteklerde daha iyi çalışmış ama teknik açıdan bunda da ihlaller olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Biz bu sistemi nasıl kullanacağız? Yani biz bu sistemde arkadaşlar teknik açıdan 15 dakikalık ortalamanın işte yarım saatlik ortalamayı kesmesi sonucu sıkıntı başlıyor diye ifade edebiliriz. Veya daha hızlı çalışmasını isteyen arkadaşlar işte 5 dakikalık ortalamanın şöyle kapatmış olalım. 15 dakikalık ortalamayı kesmesi halinde kestikten sonra düşüşler gerçekleştiğini şahit olabilir. Bunu sadece SASA hissesi değil birçok hissede kullanabilirsiniz bu yöntemi. Oldukça verimli çalıştığını gördüğüm bir durumdur. Teknik açıdan baktığımızda bize destek direnç bölgelerinde oldukça işimize yarayan hareketlere vesile olur. Bu bölgeyi hemen şu şekilde yine ifade edeyim. Şimdi mesela klasik olarak eğer uzun vadeci al satlarla ilgilenmeyen ne işimiz olur SASA işte bu denildiği noktada bana göre takip edilmesi gereken en güzel kriterlerden bir tanesi saatlik EMA 233 serisidir. Yatayda her türlü biliyorsunuz zaten sıkıntı oluyor. Bu noktada yine devreye bir alt desteğini kurgulamak gerektiğini ben zaman zaman zaten ifade ediyorum. Şu anda ne oldu arkadaşlar? Bakın 1 saatlik, 2 saatlik ortalama ve 4 saatlik ortalama. SASA hissesine bakıyoruz. 1 saatlik ortalamanın altında eğilim devam ediyor. Ve teknik açıdan bizim bahsetmiş olduğumuz şu anki hedefimiz 1 saatlik EMA 233 ortalaması 122.8'e doğru gitme eğilimi göstermeye çalışacak bir harekete birlikte şahit olacakmışız gibi duruyor. Bu bölgede daha küçük periyotları alt bölümde hissenin desteği olarak kullanmakta fayda var. Şimdi ne görüyoruz? Teknik açıdan 108 ve 104 liranın artık hissede önemli destek noktası olarak çalışması gerektiğini ifade edelim. Bu noktadan sonra hisse fiyatlamasının bu bölgenin altına sarkmaması gerektiğini net bir şekilde söyledikten sonra sarkarsa ne olur'a gelirsek, yani sarkarsa arkadaşlar alt bölümde bizim Günlük EMA 233 seviyesi var ki o oldukça aşağıda kalmış durumda. Hisse fiyatlaması bu bölgeye yanaşır mıya baktığımızda daha önceki bu kadar aralıklı olduğu dönemden sonraki düzeltme bölümünde dahi EMA 233'e yanaşamamış. 2021 yılında bakın böyle bir yatay bölgesi oluşmuştu. Hisse fiyatlaması buraya kadar geldikten sonra temas etmeden tekrar yukarı döndü. Ki bu kaos bölgesi diye adlandırabileceğimiz bölgenin 3-4 ay boyunca sürdüğünü söyleyebiliriz. Teknik açıdan bu bölgeyi bakın yine hisse fiyatlaması 2022 yılının son bölümünde yine şuradaki bir hareketi yaptı. Bakın burada gelmiş 2 saatlik ortalamaya kadar inmiş. Buradan tepkisiyle birlikte ikili tepe hattına doğru bir hareket, tekrar yatay bölge ve bu bölgeyi soğutma <coughs> bölgesi olarak kullanmış ki zamansal olarak baktığımızda hisse Kasım-Aralık aylarında böyle bir yılbaşına kötü pozisyonuna girip sonra yatayda uzunca bir süre Mart-Nisan aylarına kadar bir çanak tamamlama eğilimi içerisine giriyor. Yani şuradaki çanağı tamamladıktan sonra da yoluna devam etmiş bir görüntüsü var. Şimdi aynı şey tekrarlayacak mı? Hep birlikte şahit olacağız zaman içerisinde. Yani bu periyotta önümüze sanki 2-3 ay sürecek bir yatay bölge alanı oluşturularak bir çanak tamamlama hedefiyle karşı karşıya kalınabilir diye ifade edelim. Umarım ki yani sınır çizgisi olarak hisse fiyatlamasının 100 liranın altında sıkıntı artacaktır diye ifade edelim. Peki şimdi bunları da kapattıktan sonra eğer bu bölge bahsettiğimiz 104 liranın altına sarkarsa nasıl olura gelelim. Şu bölgeyi zaten şurada bir işaretlemişiz. Şurada da bir çizgi koyalım. Arkadaşlar 104 liranın yani 100.4 100 lira diyelim. 100 liranın altındaki sarkmalarda hisse fiyatlaması teknik açıdan bir alt bölgeye gelerek 91 ve 81 bölgesinde destek bulmaya çalışabilir. Daha önce burada bir rezonans bölgemiz var. Burayı tekrar destek bölgesi olarak kullanma ihtimali olacaktır diye söyleyebiliriz. Eğer bahsettiğimiz 108.8 ve 100 lira desteği kırılır ise, yani o bölgelerin umarım düşüşünü şahit olmayız. O bölgelerde inmemesi temennimiz olacaktır hisse fiyatlamasında. Teknik açıdan bu bölgenin daha da güzel pozitife geçebilmesi için RSI'nin da 4 saatlikte özellikle 50 hattının kendi ortalamasının üzerine geçip 50 hattının da üstüne atmasını temenni ederim ki bu hissenin daha güçlü hareketlerine şahit olmamız için. Hani genel görüntü manasıyla baktığımızda hisse şu bölgede arkadaşlar ne dedik işte 3-4 aylık bir alan içerisinde şöyle bir çalışmayla bize bir çanak oluşturup ve bu çanağın yukarı katlanması ile sonuçlanacak. Atıyorum 1 yıllık veya 6 ay sonrası için bir formasyon oluşturacak bir hareket alanı içerisinde çok çok ilerisi dönemler için bir çanak katlama ile birlikte yeni bir zirve fiyatları oluşturma eğilimi içerisine girecek potansiyele sahip olacağını söyleyebiliriz. Bunu tabi zamana not etmiş olalım. Bu biraz absürt gelebilir insanlara, fakat geriye dönüp SASA hissesinde bu tür çanakların nasıl çalıştığına baktığınızda çok da absürt olmadığına şahit olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, elimizden geldiği kadar detaylı bir şekilde SASA hissesini anlatmaya çalıştık. Umarım kanalımıza üye olarak destek olursunuz. Kanalımızdaki katıl butonuyla TradingView taramalarına ve diğer strateji videolarına ulaşabilirsiniz. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. İyi hafta sonları arkadaşlar. Hoşça kalın.